Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. 1 Ocak 2022 Cumartesi akşam İstanbul At Yarışı tahminleri için dersimize çalıştık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımızı paylaşacağız. Öncelikle yeni yılın herkese sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle gelelim İstanbul yarış programına. 8 koşulu bir bülten bizi beklemekte. Bir tane altılı ganyanımız var. Biz tüm koşulara kısaca değinelim. Birinci koşu Maiden 3 yaşlı İngilizlerin mücadelesi 1200 metre kum pistte yapılacak. 8 numaralı Royal Baby Ahmet Çelik'le artık Maiden'dan çıksın diye düşünüyorum. Benim bankomdur bu safkan birinci koşuda. Açıkçası yanına ikili aramak istediğimde Görkem Özçelik'in bindiği safkan hemen dikkat çekiyor. 10 numara ama bir müddet ara vermiş. Acaba eksik kalabilir mi? O yüzden ben buraya ikili açıkçası düşünmüyorum. Çok içime sinen bir isim olmadı 8 numara dışında. O yüzden 8'i tek veriyoruz birinci dörtlü ganyan oyunları için. İkinci koşuya geldik. Şartlı 3 bir yarış. 5 yukarı Araplar 1500 kuma çıkıyorlar. Burada da çok uygun kiloyla start alacak olan 5 numaralı Olsar'ın 7'li plaseler için banko olarak düşünüyorum. İkili almak isteyenler, dileyenler 1 numaralı Karagül Bey'ini değerlendirebilirler. Bu tarz orta mesafeli sentetik yarışlarını oldukça seven bir safkan. 5-1 şeklinde bir ikili düşünebilirdim. Şahsen ben kendi adıma söylüyorum tabii bunu. Sizler son kararı kendinize göre değiştirebilirsiniz. Ve geldik altılı ganyanın başladığı yarışa. 3 yaşlı İngilizler Maiden 1200 metre mesafeye çıkıyor. Burada 3 numaralı Brave Quest isimli safkan Günsen Soyupak ekürüsünden Halis Karataş'la iyi bir yarışı bekliyoruz. İlk startında da bayağı bir beklenti yüksekti. Bu safkanın baba kardeşleri içerisinde ülkemizde koşan Light of Darkness gibi çok değerli bir safkan var ki grup 1 koşu kazanmış bir safkan. Aynı zamanda bu safkanın babası Red Rocks pedigri olarak baktığımızda bir Galileo ya oğludur. Safkan'a baktığımızda yani 3 numaralı Brave Quest'ın pedigrisinde de 2x3 Galileo üzerine inbreeding edilmiş bir isim. Belki zamanla özellikle ilerleyen zamanlarda çim pistte çok daha iyi at olabilir. Ama bu yarış içinde yine de en güçlü safkan hiç kuşkusuz Halis Karataşlı ama rakip yazacağız yanına. Yine bu koşuda koşan safkanların pek çoğunun galopları çok çok güzel. Örneğin 5 numaralı Kral Çıplak bu yarışa çok güzel galoplarla geliyor. Vedat Abiş'le ciddi rakip olacaktır. 4 numaralı Grandeur Mehmet Kaya ile bir diğer şanslı safkan benim için. Yine 1 numaralı Güneş Işığı ve 7 numaralı İksana Dudu da yazılabilecek diğer isimler. İlk ayağı biraz fazla at yazmayı seviyoruz çünkü mecbur kalıyoruz. Çok sürprizce bitiyor ilk ayaklar genel anlamda. Sıralamamız 3, 5, 4, 1, 7 şeklinde.
Geldik 4. koşuya. Şartlı 3, 4 yukarı İngilizler 2100 kuma çıkıyorlar. Burada ilk atımız 12 numaralı Aybars Ahmet Çelik'le sevdiği uzun mesafeli kum pistte favorimiz. Rakibi kim olur derseniz açıkçası 7 numaralı Koca Vezir ekürisiyle beraber iyi yarış koşmasını bekliyorum. Flandoz'la beraber 7 numaralı Koca Vezir'i ön planda tutuyorum ben. Daha sonra 5 numaralı Olivin Şişman çizikle değerlendirilebilir. Onun dışında 3 numaralı Bonus ve 2 numaralı Black Rock'ta çok daha geniş oynananların kuponlarında bulunabilecek isimler. Sıralamam 12, 7, 5, 3, 2 şeklinde. Geldik 5. koşu, şartlı 4 bir yarış. Dişilere ait 4 yukarı Araplar 2000 kuma çıkıyor. Burada da 4 atı birbirinden ayıramadık. Sıralamamız şu şekilde. 3 numaralı Öncü Pınar Kaysbert yavrusu. Burada favori Mürsel Kayış idaresinde. Rakibi 2 numaralı Altın Suyu ve 4 numaralı Demir Yıldız gibi gözükse de ben buranın sürprizini açık yarış atı olduğunu düşündüğüm 5 numaralı Esen Nur'dan beklemekteyim. Safkan Son Alp yavrusudur. Bu tarz uzun mesafeli kum yarışlarını Son Alp yavruları çok iyi koşar. Dikkat diyorum bu safkana, mutlaka ihmal etmeyin. Daha önceki eski yarışlarına baktığınızda kısa vadede grup yarışlar koşabilen bir isim. Biraz puanlamada geride kalmış. Takip edelim. Bu yarış olmasa bile iyi bir safkan. Ben bu yarışta da yazacağım tabii. Sıralamam 3, 2, 4, 5 şeklinde. Geldik 6. koşuya. Burada da bankomuz var. Gerçi burada iki at arasında beklediğim bir yarış. 6 numaralı Winter Sunshine ve 3 numaralı Maggie Hawk ismin arasında güzel bir yarış olacak. Ben 6 numaralı safkanı biraz daha şanslı görüyorum. Hem orijin olarak hem jockey olarak normal şartlarda kazanması lazım. Benim Halis Karataş'la bankom olacaktır. 6 numaralı Winter Sunshine. Geldik 7. koşuya. Şartlı 4 bir mücadele. 4 yaşlı Araplar 1400 kuma çıkıyorlar. Burada da 2 Kaysbert yavrusu rakiplerinden çok ayrılıyor. 2 numaralı Sarıyerli ve 1 numaralı Sadekar. Normal şartlarda bu iki at kalite isimler Kaysbert'ten dolayı özellikle. Ama 3 numaralı Avşar Ahmet Çelik binmiş. Daha önce de yanılmıyorsam Ahmet Çelik'le meydandan çıkmıştı. Tek birinciliğini Ahmet Çelik'le yapmıştı. Üçüncü at olarak düşünülmeli. 2-1-3 burada normalde yeterli olacaktır. Bu 3 atın dışına ben çıkmasını beklememekteyim. Ve son koşuya geldik. Şartlı 4 dişilere ait bir mücadele. Bence günün en zor yarışlarından biri. Çok denk güçte isimler toplanmış. Kalabalık da bir grup, 15 isim var. Ben 2 numaralı Always Lucy ile başlamak istiyorum. Bu safkan sınıf olarak zaten daha üst düzey bir safkan. Handikap puanı da 87 olarak rakiplerinden çok çok ayrılıyor.
Bence burada favoridir. Fakat bu safkanın sentetik pistte iki kez koşup hiç ilk dörte girememiş olması ve sadece çim pistte başarılı olması biraz soru işareti yaratıyor. O yüzden yanına at yazmamız gerekecek. 3 numaralı Sait de bu tarz kısa mesafeli her yarışta etkili. Mutlaka değerlendirilmeli. 1 numaralı Heva bence sentetikte çok başka koşuyor. Üzerinde Görkem Özçelik var. Mutlaka değerlendirilmeli. 3. atımdır. 4 numaralı Miss Evgenia, Mehmet Kaya ile bir sürpriz beklediğim bir başka safkan. Ve 12 numaralı Mint Hunter çok daha üst gruplarda olması gerektiğini düşündüğüm kalite bir isim. Halis Karataş'la mutlaka değerlendirilmeli. Sıralamam son koşuda 2, 3, 1, 4 ve 12 şeklinde. 2, 3, 4, 1 ve 12. Son koşuda bu şekilde kapattık. Tekimiz 4. ayakta 6 numaralı Winter Sunshine üzerine bir altılı ganyan hazırladık. Umarım faydalı olabiliriz. Sizler de kendi düşüncelerinize ve bütçenize göre değiştirebilirsiniz. Bu videodan hemen önce gündüz Adana at yarışı tahminlerimizi kanalımızdan izleyebilirsiniz. Videolarımın altına beğeni ve yorumlarla destekte bulunmanızı rica ediyorum. Yapacağınız katkılar için şimdiden herkese teşekkürler. Yorumlarda da tek tek herkese cevap yazıyorum bu konuda. İstediğiniz soruları da iletebilirsiniz bana. Oradan mümkün olduğunca hepsini cevaplıyorum. Bu arada internet sitemiz üzerinden de şablonlarımıza bakabilirsiniz. Horse Turk.com üzerinden bilginiz olsun. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Yeni yılın herkese tekrardan sağlık, mutluluk, bol kazanç getirmesi dileğiyle yarın her iki programda da herkese bol şanslar.